Hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Afiyet olsun. Rabbim oruçlarınızı kabul eylesin.
Ne diyor? Ne? Dur dur ben. Kaşık mı yok? Biraz zor çekiliyor arkadaşım. O masalar, örtüler değişiyor zaten. Rahat yer.
Arkadaşlar diyordunuz ya hep yemek yerken çek. Ekmeğimiz bu kadar. O kadar kalabalık ki çok seviniyorum. Bakın. Şu an o kadar lezzetli geliyor ki bana bu.
Al kızım. Al anneciğim. Ben benim kaşıkları
Bitti ki hemen ekmek.
He? Bitirdin mi?
Ekmek bitti.
Hı?
Çok acıktım, çok.
Kalabalıkta ne kadar tatlı geliyor değil mi?
Çok güzel oluyor.
Ama arkadaşım fırından pide almış. Ekmeğimiz var.
Mevladır ezel, muhtaridir lem yezel.
De versenize abi, pide pide.
Çok lezzetli, çok. Evde olsa yemin ederim yemem.
İki güzel.
Şansına bezelye. Ama lezzetli ekmekleri.
Yarım bezelye yapacaktım. Neyse başka bir şey.
Değerli misafirlerimiz, afiyet olsun. Çöplerimizi çıkışta sağ tarafta çöp konteynerleri var. Bunları dışarıda çöp konteynerine atarsak çok mutlu oluruz. Teşekkürler.
Sana söylüyor. Sen yeni geldin ya.
Tamam.
Biliyorsun.
Soruyordunuz ya en çok neyi seviyorsunuz? Pilav. Bir de ekmek. Doydum.
Duydun mu?
Çok hızlı yedim, çok.
Eh.
Benim içime bezelye oldu doldu. Kesin bugün bezelye yedir dedim.
Dün ne vardı?
Hı.
Dün, dün akşam tas kebabı vardı. Pazar, pazartesi akşamı etli nohut vardı.
Hmm.
Nohutu çok merak. Oh.
Bakın belediyemiz kürdanı bile düşünmüş arkadaşlar. Yok yok.
Her şey var.
Ha, tatlı da var bu arada. Ben tatlıyı yemediğim için
Değerli misafirlerimiz, çöplerimizi çıkışta bulunan konteynerlara atmayı unutmayalım lütfen.
tatlıyı arkadaşa verdim. Karşılığında ekmek istedim. İyi yapmış mıyım?
Değil mi?
Akıllı kadınımdır.
Hiç büyük ettiğimize kocaman atmışlar. Vereyim mi ekmek burada? Vereyim mi arkadaşlar?
Ben, ben yemeyeceğim.
Doydun mu?
Doydum.
Yiyelim.
Abla yemek yerken çek, yemek yerken çek diyen arkadaşlar dediğinizi yaptım. Anlaştık. Öpüyorum sizi.